Sevgili arkadaşlar selamlar. Ee, Galatasaray Fenerbahçe mücadelesi sıfır sıfır sona erdi ve bu e, videoyla, daha doğrusu bu maçla alakalı yorumlarımı elimden geldiğince kendi çapımda diyeyim arkadaşlar, yorumlarımı yapmak istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler de belki yorum yaparsınız bununla alakalı. Ee, öncelikle hakemden bahsedeceğim. Hakemin, e, hakem çok şanslı. Çünkü neden çok şanslı? E, hakem çünkü hiçbir pozisyona maruz kalmadı, onu söyleyebilirim. Bazı maçlar oluyor ki ne tartışmalı pozisyonlar oluyor. Hakemin bugün şansı çok yerindeydi. Çok da tartışmalı pozisyonlar olmadı ama hakemle alakalı söylemek istediğim bazı şeyler var. Mesela Taylan ee, işte oyuncu, Taylan isimli oyuncu arkadaşımız e, Fenerbahçe'nin ilk yarıda, hatta e, tabii ilk yarıda bir topu kaptırdığını hatırlıyorum. Sanıyorum ki e, Valencia'ya kaptırdı. Ve Valencia daha sonra topu alıp e, hem topu ayağından aldı ve kontrata e, hücuma giderken Taylan arkadan Valencia'yı çekti ve hakem sadece faul verdi. Sarı kartı vermedi. Sarı kartı vermiş olsaydı Taylan ikinci sarı karttan kırmızı kart görmüş olabilirdi. Çünkü daha sonra sarı kart gördü. Aynısının bir benzeri de Gökhan Gönül'ün maçın ilk dakikalarında bir elle oynaması var. Yine Arda mı hatırlamıyorum. E, elini açarak bir dakika daha, hatta ellinci saniye mi birinci dakikada mı ikinci dakikada falan Gökhan Gönül'ün de orada bir sarı kart var. O sarı kart verilmedi. Eğer o sarı kart verilmiş olsaydı belki de Gökhan da Arda yapmış olduğu hareketten sonra kırmızı kart görebilirdi. İki tane verilmeyen sarı karttan sonra iki tane e, kırmızı kart gitmiş oldu. Tabii ki bunlar farazi konuşmalar çünkü belki sarı kart olsa o pozisyona girmeyecekti falan filan ama sonuçta yorum yapıyoruz şu anda. E, bu arada Valencia ile alakalı bir penaltı pozisyonu var. E, o hani Luyindama'nın son anda ayağını uzattığı bir pozisyon. O pozisyonun penaltı olduğunu düşünmüyorum çünkü zaten oyuncuya değmiyor. E, o pozisyonu topa değiyor. Topa değdiği için de e, oyuncunun da top e, dizine yapışık olduğu için dizine bir baskı yapıyor ve oyuncu da bu yüzden düşüyor arkadaşlar. Onunla da alakalı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ferdi e, konusunda çok ikilemdeyim ama yüzde elli bir olarak e, penaltı olduğunu düşünmüyorum o pozisyonun, Ferdi'nin pozisyonunun. E, Ferdi ile Luyindama'nın pozisyonunun. Çünkü bazen bazı pozisyonlar e, insani olarak bakılması lazım. Yani bir oyuncu ayağını çekebilir mi, çekemez mi? Hani sonuçta tek ayak üstünde duramayacağı için, ayağında belli bir yere koyması gerektiği için ve yere bak, e, yani bilmiyorum, Ferdi'nin oradaki bilerek üstüne basabileceğini düşünmüyorum. E, Luyindama'nın o tarz bir oyuncu olduğunu da düşünmüyorum. Hani e, rakibime zarar vereyim tarzında bilmiyorum. Ama bence yüzde elli bir penaltı değil o pozisyon. Yani adımını atmak istiyor, adımını bir yere koymak istiyor ve o anda Ferdi'nin tam da e, işte omuzu, kolunun olduğu yere denk geliyor. Ben o pozisyonda penaltı olduğunu düşünmüyorum. E, çok ince bir detay. Burada bir hakem, e, hakemlerin hakemi bu pozisyonu yorumlasa bence daha iyi yorumlar ama bence penaltı yok diye düşünüyorum. Şimdi ha, hakemle alakalı bir şey söyleyeceğim. Benim izlerken şok oldum. Bakın sarı kartlar konuştuk, başka bir şeyler konuştuk. Bunların hepsi eyvallah olabilir, konuşulur.
Konuşulmayacak, üzerine yorum bile yapılmayacak çok ilginç bir pozisyon var. Hakemin ne yapmak istediğini gerçekten hiç anlayamadığım bir pozisyon. Hayretler içerisinde kaldım. Her zaman söylüyorum, Premier Lig'le Türkiye Ligi'ni karşılaştırıyorum. Bazen videoların sonunda yapmış olduğum yorumlarda biliyorsunuz. Şoklar içerisinde kaldığım bir pozisyon var. O da son saniyelerde Galatasaray hücum yaparken yeni oyuncumuz, tam ismini söyleyemiyorum kusura bakmayın çünkü yeni geldiği için, ama Tielemans mıydı? Kimdi? Yeni oyuncumuz, unuttum şimdi adını. Yeni stoperimiz inanılmaz mükemmel bir müdahale yaptı. Galatasaray oyuncu geliyor, ayağını topa koydu tak diye. Topu aldı. Kontraya çıkacağız derken hakem faul verdi. Şimdi bahsetmiş olduğum siz de biliyorsunuz. Ee, ne anlatmak istediğimi. Hakem hakkımızı yedi falan anlamında söylemiyorum bunu. Şunu diyorum ya, Türkiye Ligi'nde ve hakemin de art niyetli bir hakem olduğunu düşünmüyorum. Demek ki yeteneği o kadar. Yani bu, bu pozisyon, lütfen burayı iyi anlamanızı istiyorum. Hani ya şu pozisyonu konuşuyor, sanki o pozisyonda gol mü atacaktınız? Hayır, gol değil. Mevzu Fenerbahçe Galatasaray değil. Herhangi iki takım düşünelim. Türkiye Ligi düşünelim, bir lig düşünelim. Hakemler var. Bu işten para kazanıyorlar ve o pozisyonda bir hakem faul çalabiliyorsa ben maç yönetirim. Ya eğer hakem o pozisyonda faul çalabiliyorsa sizler de maç yönetebilirsiniz. Ya bir hakemin, bu işten para kazanan bir insanın bir hakem yeteneği diye bir şey olması gerekmiyor mu? Yani sen dümdüz üzerine gelen adam ayağını koydu ve topu aldı. Buna nasıl faul çalarsın? Yine söylüyorum, bakın o pozisyonda gol atacağız değil mevzu. Hakem üzerine konuşuyorum. Bunu nasıl yapabilirsin ya? Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Hakemle alakalı söylemek istediğim şeyler bunlar. Ee, Erol Hoca'nın e, ilk geldiğinde biliyorsunuz Frey, Thiam falan çift forvet deniyorlardı. Arkalı önlü bir şeyler yapıyordu. E, demek ki e, dört dört ikiye falan bir ara kafasına düşündü. Düşünmediği çift forvet oynatmak istediğini anladım. Ama daha sonra kanatlı oyuna döndü. Ancak kanatlı oyunda e, kanat oyuncularımız çok yetenekli olmadığı için, daha önceki videolarda söyledim, kanat oyuncularımızın çok çok büyük yetenekleri olmadığı için birebir de çok iyi adam geçer, sağından atıp solundan geçer, bacak arası yapar, yani işte Stoklar, Valbuena'lardan bahsediyorum. Onlar olmadığı için sanıyorum yine de çift forvetle oynamayı istediği için e, zamanında Emenike ve Musa Sow'a yapılan, Webo ve Musa Sow'a yapılan, hani Musa Sow'u orta sahanın soluna sol açık gibi koyup sağ taraftan gelen ataklarla hani e, forveti çiftleme, çift forvet gibi yapıyor. Çünkü atak sağ kanattan geliyor. Burada santrafor var, burada da işte sol kanat var. Sol kanat içeri doğru girip çift forvetmiş tarzında oynatmak istediğini gördüm Erol Hoca'nın. Thiam'ı o yüzden kanatta oynatıp e, neden mesela bugün Ferdi ile falan başlamadı? Çünkü aslında çift forvet ama gizli forvetmiş gibi oynatmak istiyor diye düşünüyorum. Çift forvet oynamak istediğini düşünüyorum Erol Hoca'nın. E, onun haricinde Erol Hoca'ya e, şöyle söyleyeyim. Hırsı benim çok hoşuma gidiyor. Gözlerinde, hareketlerinde, tavrında onu hissediyorum. Bunlar benim hoşuma giden şeyler ve bir şey daha dikkatimi çekti. Dikkat ederseniz oyuna kim girerse girsin. Ben ona çok dikkat ettim. Hazırlık döneminde dikkat ettim. Hep dikkat ediyorum. Asla yanında bir tercüman olmuyor genelde. Yani mesela Sosa giriyor. Mesela İngilizce konuşması gerekiyor. Yanında tercüman yok mesela diyelim işte. Bugün Ferdi giriyor. Ferdi'nin Türkçesi ne kadar ki kesin İngilizce biliyordur. Yine e, şey yok. Bir Alman oyuncu mesela diyelim, bir Almanca bilen, Almanya'dan gelen bir oyuncu geliyor. Zaten Erol Bulut da Almanya doğumlu. Almanca gerekiyor. Yanında tercüman yok. Kim olursa olsun tercümana gerek duymuyor. Bildiği dil, e, Bununla alakalı bir saniye. Arkadaşlar bir ufak kesmem gerekti. Nerede kaldığımı da bilmiyorum. Kusura bakmayın. O yüzden e, kafama göre bir yerden devam edeceğim. E, ikilemde kaldığım bir durumda şu. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Son zamanlarda derbi maçlarda e, ev sahibi takımların inanılmaz bir üstünlüğü olurdu. Hele ki Galatasaray'ın sahasında öyle kolay kolay pozisyona girmek. Rakibi Fenerbahçe ise bak Beşiktaş olduğunda o kadar gaza gelmiyorlar ama Fenerbahçe olduğunda çok farklı. Ya ben biliyorum Volkan Demirel'in yüz yirmi tane top kurtardığı maçlar var. Galatasaray inanılmaz oynuyor kendi sahasında. Bir baskı, bir pres falan. Bugün yıllar sonra e, yıllar sonra e, Fenerbahçe'nin e, Galatasaray'ın sahasında yendiğimiz maçı hatırlar mısınız bilmiyorum. Hani o maçta bile Galatasaray'ın inanılmaz pozisyonları var. E, çok pozisyon olarak çok öndeler bizden. Yıllar sonra bir derbi maçında nerede ikilemde kaldım onu anlatıyorum. Yıllar sonra bir derbi maçında ilk defa e, deplasman takımının gayet normal kendi evindeymiş gibi baskı, top, pozisyon, Galatasaray pozisyona giriyor, dönüyor Fenerbahçe pozisyona giriyor. Böyle bir şey e, gördüm. Burada ikilemde kalmamdaki e, şey şu, sizlerden mutlaka yorum bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Acaba Fenerbahçe iyi bir takım olarak, iyi bir e, anlayışla, iyi dağılım, özür dilerim, dersini iyi çalışmış, e, ne yapacağını bilen bir takım olduğu için mi öyle başladı? Yoksa seyircisiz maç oynandığı için mi? Çünkü seyirci, atmosfer, e, futbolcuları inanılmaz gaza getiren, futbolcuları psikolojik üstünlüğünü ele al- almasını sağlayan bir etken. İşte bu sebeple çok arada kaldım. Acaba hangisi daha doğru diye. Taraftarsız oyun mu Fenerbahçe'nin bu kadar baskılı oynamasını sağladı? Yoksa Fenerbahçe dersini iyi mi çalıştı? Ee, bu konuda sizlerin yorumlarını mutlaka bekliyorum. Bir Fenerbahçe olarak takımı bu maçta beğendiğimi söyleyebilirim. Galatasaray takımı e, zaten kağıt üzerinde favoriydi. E, bana daha önce yorumlarda, canlı yayınlarda Onur abi maç ne olur de- demiştiniz. Ben de demiştim ki normalde e, favori Galatasaray ama derbi maçlar hiç belli olmaz. Bazen on atar, yirmi atar dediğiniz maçlar tam tersi olabiliyor. Derbi maç, derbi maçlar hiç belli olmaz demiştim. Nitekim öyle oldu. Ee, şunu söylemek istiyorum. Burada düşünmesi gereken taraf Galatasaray, mutlu olması gereken Fenerbahçe, bence taraf Fenerbahçe ama bence Fenerbahçe'de e, baktığınız zaman mutlu olan taraf gözüküyor. Çünkü neden? Galatasaray Başakşehir'i yenmiş, son şampiyonu yenmiş, deplasmanda yenmiş bir de. Kendi evinde galibiyetle başlamış. İnanılmaz bir top oynuyor. Medyada Galatasaray konuşuluyor. Yok böyle bir başlangıç, fırtına geliyor. İşte Fatih Terim şöyle hırslanmış, böyle hırslanmış tarzında yorumlar varken Fenerbahçe içinde dokuz kişi kalmış, e, ikinci ligden, birinci ligden daha yeni gelmişti. Hatayspor'u yenememe e, durumlarından dolayı kötü yorumlar gelirken, yani bu maçta Galatasaray Fenerbahçe'yi şöyle e, rahat yener falan tarzında yorumlar gelirken bir anda karşımıza bambaşka bir maç çıktı. Burada düşünmesi gereken Galatasaray, çünkü favori olan Galatasaray'dı. Daha iyi oynanması beklenen Galatasaray'dı. Fenerbahçe'yi çıkartmaması gereken Galatasaray'dı. Burada o yüzden Galatasaray'ın bu maç üzerine çok düşünmesi lazım. Fenerbahçe adına da kağıt üstünde Fenerbahçe'nin mutlu olduğu gözüküyor ama ben mutsuzum. Niye olduğunu söyleyeceğim.
Çünkü baktığınız zaman şunu diyebilirsiniz. Yani Galatasaray çok formda, ligin en iyi oynayan takımı. Biz de işte geçen hafta dokuz kişilik takım yenemedik ama deplasmanda gittik Galatasaray'a yenilmedik, bir puan aldık. Doğru. Ama Galatasaray'ı acaba kaç kere böyle yakalayabiliriz? Galatasaray'ı kendi sahasında kaç kere bu şekilde yakalayabiliriz? Arkadaşlar bir top oynuyoruz biz. Ya geçen hafta Hatayspor'la oynadığımız maçı bu şekilde oynasak belki beş olacak maç oynayacaksın. Geçen hafta Fenerbahçe'ye bakıyorsun. Bu haftaki Fenerbahçe'ye bakıyorsun. Şimdi onu söylüyordum size. Ben üzüldüğüm nokta şu. Galatasaray'ı kaç kere böyle yakalayabiliriz? Galatasaray saldırıyor, defansında inanılmaz açıklar var. İnanılmaz. üçe üç yakalıyoruz. İşte ikiye bir yaka-, ikiye bir yakalamıyoruz da işte üçe iki yakaladığımız zamanlar oluyor. Ya bomboş pozisyonlar falan mesela. Ya Deniz diye bir oyuncu var arkadaşlar. Burada bakın her zaman söylüyorum. Her zaman kendini de eleştireceksin. Ben Deniz geldiğinde, Deniz transferinde iki sene önce sevinmiştim. Demiştim ki tamam böyle bir oyuncu bize lazım. Ama şimdi bazı oyuncular var e, ve bu oyuncuların şöyle özellikleri var. Şöyle özellikleri var bu oyuncuların. E, diyorsun ki bak bu, bu çocukta bir şey var. Bir şey olabilecek gibi gözüküyor. Nedense hep de bizim Türkiye Ligi'nde oluyor bu. Özellikle Fenerbahçe'de daha çok oluyor. En çok Fenerbahçe'de oluyor bu. E, çok potansiyeli, çok güvendiğin oyuncuyu getiriyorsun ve sonra bakıyorsun ki bu oyuncu hiçbir şey olamamış. Hatta e, ona geldiyse bire bile satamayacak duruma geliyorsun. Kim? Alper Potuk mesela. Geldiği zaman çok yetenekli bir oyuncuydu. Ben diyordum ki ya çok iyi oyuncu falan filan. Yıllar sonra bir baktın ki ne hale geldi. Şimdi Deniz'de, Deniz Türüç'te yavaş yavaş Alper Potuk'un e, hikayesine doğru bir gidiş görüyorum. Bu beni çok üzüyor. Niye üzüyor? Yani Fenerbahçe daha önceki maçtaki yorumda da söylemişim. Fenerbahçe forması, Galatasaray, Beşiktaş forması bu kadar ucuz olmamalı. Bu kadar basit olmamalı. Artık bu futbolcular demek ki ya birazcık iki hareket yapabiliyorsan, birazcık şutun varsa, azıcık koşabiliyorsan Fenerbahçe'de oynayabilirim kafasında. Haksız da değiller. Çünkü öyle bir duruma geldik ki maddi durumdan kulüplerimiz artık birazcık yanına pas verebilen, iyi pas verebilen oyuncu Fenerbahçe'de, Galatasaray'da oynayabilecek duruma geldiler. O yüzden de bu Deniz gibi arkadaşlarımıza çok da kızmamak lazım diyeceğim ama kızmak lazım. Niye? Kardeşim bak burası Fenerbahçe. Ama işte bunu düşünüyorum bazen. Diyorum ki acaba kulüpte bunu anlatabilecek biri var mı? Bugüne kadar yoktu. Artık Emre var. Emre Kaptan var artık. Emre Kaptan artık bunu yapması lazım. Kardeşim bak burası Fenerbahçe. Buraya geldin. Oldun oldun. Olamadın gidersin. Ve aynı hayatını yaşamaya devam edersin. Ya gel burada tutun ya da buradan hiçbir şey olmadan git. Ya yıllardır Fenerbahçe'ye gelip hiçbir şey yapmayıp altı yedi sene oynayıp daha sonra giden e, şey oyuncular var. Yani işte Alperler olsun, işte ne bileyim ben şimdi isim vermek istemiyorum, anlıyorsunuz siz, çok oyuncu var. Geliyor yıllarca yedek olarak oturuyor. Nasıl diyor Serdar Kesimaller var, gitmek göndermeye çalıştılar. Yok ben gitmiyorum falan dedi. Yani ne oyuncular var. Ya kardeşim büyük takım şöyle olması lazım. Geldin, oynadın, oynadığında tutturabildin, tamam kal.
Devam et. Tutturamadın, güle güle kardeşim. Böyle olması lazım büyük takım. Bizim öyle değil. Büyük takıma kapağı atıyorlar. Oh diyor, ben sözleşmeyi yaptım. Ondan sonra yatışa geçiyorlar. Abi yani böyle bir şey olmaz Deniz, sen Kayserispor'da oynarken şu anda Fenerbahçe oynadığın daha üstün oyununu oynuyordun ya. Ya sen orada üstün oynuyorsan burada daha iyi oynaman lazım. Arkadaşlar bir futbolcu daha iyi oyuncularla oynadığı zaman kendini daha iyi gösterir. Çünkü mesela bir santrafor olduğunu düşün. Çok iyi oynuyorum ben. Nerede oynuyorum? Rize'de. Mükemmel oynuyorum. E ben Fenerbahçe'ye gelince daha da iyi oynamam lazım. Çünkü niye? Orta açan adam daha yetenekli, arkamdaki oyuncu daha yetenekli, daha iyi pas alacağım. E daha iyi takıma geliyorsun. Oynadığın takımdan daha iyi takıma gelip daha kötü performans sergiliyorsun. Ya çok ilginç ya. Ya üzerine koyması gerekirken işte Hooijdonk'u, işte o yüzden çok severdim ben Van Hooijdonk'u. Neden çok severdim? Van Hooijdonk ee, antrenman biterdi. Adam kaç yaşında? İşte Fener'e geldiğinde belki otuz iki otuz üç yaşında falan da hatırlamıyorum. Adam o yaşında antrenman bitermiş. Tuncay anlatıyordu. Ee, antrenman bitiyormuş. Herkes giderken toplarını koyuyormuş. Hala frikik atıyormuş adam. Hala frikik. Kaç yaşında? İşte bu futbol disiplini. Bu kaç yaşında olursan ol kendine olan saygın. Van Hooijdonk otuz beşten sonra frikik çalışayım ben buradan Real Madrid'e giderim peşinde mi? Hayır. Adamın kendine bir saygısı var. Yarın bir gün frikik çıkarsa atarım diye. Kendine bir saygın var. Futboluna saygın var. Oynadığı takıma saygın var. Almış olduğun paraya saygın var. Sizlerin de lütfen rica ediyorum artık böyle olması lazım. Üzerine koymanız lazım. Antrenman yapıyorsanız kendinize daha fazla geliştirin. Vücutsuzsanız ona göre antrenman yapın. Antrenman bittikten sonra üzerine daha fazla koyun. Ben eksiğim nerede diye çalışın. Her gün geriye gidilmez ki. Milyonlarca dolar parayı kazanıyorsunuz. Milyonlarca dolar parayı kazanıyorsunuz. Antrenmanda hoca ne derse mesela koşun, koştum tamam. İşte bilmem. Abi böyle bir şey olmaması lazım. Böyle bir şeyin olmamasını da bizim artık başkanlarımız, sportif direktörlerimizin bu futbolculara artık öğretmesi lazım. Emre Kaptanım, lütfen senden rica ediyorum. Bu futbolculara buranın Fenerbahçe olduğunu, oynuyorsan oyna kardeşim, oynamıyorsan git olayını öğretmeni istiyorum. Lütfen Fenerbahçe'miz şey, e, formamız bu kadar ucuz değil. Galatasaray'a karşı bu maç skoru beni üzdü. Çünkü şöyle, eğer Galatasaray beklediğimiz bir Galatasaray olsaydı çok sevinirdim. Derim oh, beraberlik iyi. Ama bu kadar açık vermiş Galatasaray'a karşı gol bulamamak gerçekten çok ilginç. Bir önceki videomda söylemiştim, hatırlıyorsanız bir daha söyleyeceğim. Fenerbahçe'nin ilerideki oyuncuları tamam çok e, pırpır olabilir, çok e, ne bileyim hani e, siyahi böyle e, zayıf, hani hızlı gibi gözüküyor olabilir ama teknikleri çok düşük. Yani bakıyorsunuz bir pozisyon var. Yani üçe iki yakalamışız. Deniz Türücü atlar topu. Ya, ya herhangi bir takım yakalasa perişan eder. O golü golü atar, kaleden çıkartır topu, bir daha bir daha gol atar, iki gol sayar hakem. Ya bir bakıyorsunuz abi tık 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 gidecek yerlerde bakıyorlar kime atsam falan diye. Yani birazcık teknik, tekniğimiz çok zayıf. O yüzden Fenerbahçe'nin mutlaka ama mutlaka Samatta'yı aldı ama Ben daha teknik bir forvet bekliyordum. Yani ayağı daha teknik. Yani kim işte atıyorum Soldado mesela. Bizim eski Soldado. İnanılmaz bir ayağı var. Soldado'ya girin bakın arkadaşlar. Hani böyle biraz yedek kaldığı için fazla bilmiyorsunuz. Sizden ricam bu maçtan sonra gidin. Bir Soldado Fenerbahçe'ye yazın. Attığı gollere bir bakın. Tam bir ayağının ne kadar temiz olduğuna bir bakın. O tarz bir oyuncu olmasını isterdim. Samatta'yı hiç bilmiyorum. YouTube insanları yanıltıyor. İnşallah iyi bir şey çıkar. Ee, Fenerbahçe'nin hücumunda teknik eksik dedik. Ee, Rodriguez'in hala ne olacağı belli değil. Umuyorum ki Fenerbahçe'miz buradan toplar. Hocamıza ve takımımıza güveniyoruz. İnşallah çocuklar buradan haftaya da galip gelerek e, bir maçlık beraberliği bize affettirirsiniz. Hadi çocuklar, sizlere güveniyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken de bir abone ol tuşuna basıp abone olursanız çok da mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Ses kayması var diyorsunuz. O benden kaynaklanmıyor. Programdan kaynaklanıyor. Onu da ilerleyen dönemlerde düzeltmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.